Şeker hastalarının dikkatine. Benim eşim şeker hastasıydı. Doktora gittiğimizde insülin doktor verdi. Ben de insüline karşı çıktım. Hastanede söyleyen bana bir bayan işte şeker hastasıymış, çok ilerlediğini söyledi, insülin kullandığını söyledi. Bu uygulamayı yapın dediğini söyledi. Ben de ev yoğurduna, ev yoğurdu koyun dedi. 3 kaşık ev yoğurdu koyuyorum. Bu 3 kaşık ev yoğurduna bir çay kaşığı mahlep. Bu yemeklere, pastalara kullandığımız mahlep. Bir çay kaşığı tarçın koyuyorum. Bir çay kaşığı da öğütülmüş toz halindeki çörek otu koyuyorum. Bunu yemeklerden hemen sonra eşime yapıyorum ve yediriyorum. Şu anda eşimin şekeri 360'tan 367'den şu anda 130'a düştü. Gayet güzel, gözlerinin feri geldi. İyi oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Bütün şeker hastalarına, cümle hastalarımıza da Allah'tan şifa diliyorum.
Peki
Günde 3 öğün, günde 3 öğün yemeklerden sonra bunu eşime ben yediriyorum.
Bunu karıştırıyor musunuz şu anda?
Bunu şimdi karıştıracağım. Bunu böyle bu karışımı yapıyorum. Evet, eşime yediriyorum. Bunun da lezzeti gayet güzel. Yenilmeyecek hiçbir tarafı yok. Hatta kendim bile romatizma hastasıyım. Kendim dahi bunu yapıp yiyorum.
Hiçbir yan tesiri yok.
Hiçbir yan tesiri yok. Hastalara da, şeker hastalarına da bunu öneriyorum.
Tabii.